Gıda ürünlerine, akaryakıta, elektrik ve doğalgaza yapılan zamlara Tüketici Hakları Derneği'nden tepki geldi. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı TurhanÇakar, Ankara'da H G Haber YouTube kanalına açıklama yaptı. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı TurhanÇakar, Ankara'da H G Haber YouTube kanalına yaptığı açıklamada tüketicileri mağdur ederek kârına kâr katan özel şirketlerin derhal kamulaştırılmasını istedi. Enerji politikalarının kamu yararına göre değiştirilmesi gerektiğini belirterek ucuzluk için yerli kaynaklara ağırlık verilmesini istedi. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı TurhanÇakar, özelleştirme politikası sonucu özel şirketlerin kârına kâr kattığını belirtti. Yüklü faturalarla yurttaşların mağdur olduğunu ifade etti. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı TurhanÇakar, yüksek elektrik, doğalgaz ve akaryakıt zamlarıyla tüketiciler soyulacak, şirketler kazanacak. Yüksek enerji zamları evrensel tüketici haklarına, kamu yararına ve sosyal devlet anlayışına tamamen aykırıdır. Yüksek enerji ile elektrikteki kademe sınırı ivedilikle iptal edilmelidir. Tüketicilerin soyulmasına son verilmelidir dedi. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı TurhanÇakar yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Gerçekten e, bu özellikle e, son zamanlarda, yani e, yıl başında yapılan, yıl e, Ocak Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere yapılan e, elektrik ve doğalgaz zamları e, tepeden tırnağa, iğneden ipliğe e, her şeyi etkileyecektir ve etkilemeye başladı ve dolayısıyla zamlar yağmur gibi yağmaya başladı etkilediği için. Bununla birlikte e, dolar e, ithal eden, e, ithal edilen bir takım ürünlerin dolara bağımlı olması, dövize bağımlı olması nedeniyle ve doların da e, yüksek yüksekliği nedeniyle bunlar e, maliyetlere yansıyor. Özellikle e, gıda maddeleri, e, tarımsal üretimde e, ve gıda üretiminde, tabii diğer tüm ürünlerde de maliyetlere yansıdığı için e, aynı şekilde e, her şeye e, zam geliyor ve dolayısıyla bu e, yaşamı e, zaten e, yoksulluk Türkiye'de çok yüksek oranda, açlık da aynı şekilde. Yoksulluk ve açlık giderek artıyor. E, tüketicilerin satın alma gücü iyice bu zamlar karşısında iyice düşmüş durumda ve e, tüketicilerin ezici çoğunluğu temel gereksinimlerine erişemiyor. Yeterince beslenemiyor. E, aynı şekilde diğer temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Dolayısıyla bu zamlar Türkiye'de yanlış ekonomik politikaların bir sonucudur. Yanlış ithalat politikalarının, yanlış üretim politikalarının, yanlış fiyat e, politikalarının bir sonucudur. Dolayısıyla e, bu tek boyutlu bir olay değil, çok boyutlu bir olaydır. Bu e, Bunun bundan da dediğim gibi e, e, toplumun ezici çoğunluğu olan yoksullar ve dar gelirli insanlar, işsizler e, e, etkileniyor. Onun için de ivedilikle bu konuda e, ülke yönetiminin ve ilgili bakanlıkların e, derhal bir araya gel- gelip bu sorunu çözmeleri gerekiyor. Tabii halkımız bunun ceremesini çeken, e, bu açlığı ve yoksulluğu yaşayan, temel gereksinimlerine erişemeyen halkımızın ezici çoğunluğu, toplumun ezici çoğunluğu olan tüketicilerin efendim bu konuya tepki göstermeleri gerekiyor. En azından e, ilgili bu konuda ilgili örgütlerin e, ilgili örgütlerin harekete geçmeleri, geçmeleri gerekiyor. Birçok sendikalar var, e, memur sendikaları, işçi sendikaları, tüketici örgütleri ve diğer tüm örgütlerin bu konuda bir birlikte hareket etmeleri gerekiyor. Biz Tüketici Hakları Derneği olarak bu konuda zaten bir e, açıklama yaptık. E, bir e, durumu tüm milletvekillerine bildirdik. Açıklamamızı tüm milletvekillerine, tüm siyasi partilere bildirdik. Önümüzdeki günlerde de zaten tüketici örgütleri olarak dava açacağız. Ancak bunlar yeterli değil. Bunlar yeterli değil. Toplumun da toplumun da desteğini bekliyoruz. Bu, bunun ceremesini çeken, bu zamların ceremesini çeken, çaresiz durumda olan, işsiz durumda olan, yoksul durumda olan halkımızın, tüketicilerin desteğini bekliyoruz, ilgisini bekliyoruz, tepkisini bekliyoruz. Ee, yani bu şekilde toplum e, bu e, e, özellikle toplumun yaşamını ilgilendiren, en temel ihtiyaçlarını ilgilendiren ve temel ihtiyaçlarını karşılayamaya, karşılayamaması sorununu ortaya çıkaran bu zamlara karşı toplum harekete geçmeli. Toplum, e, tüketiciler sesini çıkartmalı, sesini yükseltmeli ve bu konuda mücadele eden örgütlere, tüketici örgütlerine ve diğer örgütlere destek vermeli. Ve tabii ki örgütler olarak da hep bir araya gelmeliyiz bu konuda. Yani birlikte mücadele etmeliyiz ama ivedilikle de bu ülke yönetimine buradan sesleniyorum. seksen dört seksen beş milyon adına sesleniyorum. Yoksullar adına, açlar adına sesleniyorum. Çaresizler adına sesleniyorum. Lütfen halkın aleyhinde olan, aleyhine olan bu ekonomik ve sosyal politikaları, bu üretim politikaları, planlama politikaları, dağıtım politikaları e, değiştirilmeli. Çünkü birçok ürüne aracı, aracılar hakim ve dolayısıyla aracılar, aracılar, aracıların spekülatif e, oyunları e, ve bir, bir takım firmaların spekülatif uygulamaları bu fiyatları efendim çok artırıyor. Yani örnek veriyorum, bir ürün, e, gıda maddesinden bahsedecek olursak, e, tük-, e, üretimden, e, üretildiği yerden sofraya gelinceye kadar, tüketicinin sofrasına gelinceye kadar beş on kat artıyor. E, bunun kim var ortada? Aracılar var. Bir takım spekülatif, e, şeyler var, e, oyunlar var. E, Dolayısıyla bunların önlenmesi lazım. Bunun için de ivedilikle hükümetin, ülke yönetiminin, ilgili bakanlıkların bir araya gelip bu sorunu çözmesi lazım. Bu çözülebilecek bir sorundur. Halkın lehine çözülmesini istiyoruz biz bunu. Bu Allah'ın emri değildir bu zamlar. Uygulanan halkın lehine olmayan ekonomik ve e, sosyal politikaların, üretim politikaların, dağıtım politikaların bir sonucudur. Bunlar ivedilikle giderilmelidir. Bu sorunlar çözülmelidir. Bunu da ülke yönetiminden, ilgili bakanlıklardan bekliyoruz ama halkın da desteğini, ilgisini, tepkisini bekliyoruz.
Peki Sayın Başkan, peki halkımız şunu yapabilir mi? E, günlük ihtiyaçları dışında e, fazladan ürün almayarak tepkilerini dile getirebilirler mi? E, büyük marketlerden, büyük alışveriş merkezlerinden.
Şimdi <laughs> ilginç bir soru sordunuz, güzel bir soru sordunuz. Halkın zaten alım gücü yok ki. Halkın zaten alım gücü yok, ezici çoğunluğun alım gücü yok zaten. Yani bırakınız diğerlerin en temel ihtiyacı nedir? Beslenmedir. İnsanların ezici çoğunluğu beslenemiyor. Yeterli, dengeli, sağlıklı beslenemiyor. Gıda alacak paraları yok insanların ya. Gıda alacak paraları yok. Yani e, hani insanın parası olur, ekonomik gücü olur. Ha, bir ürünü boykot eder. Bir marketi boykot eder. Böyle bir durum yok. Böyle bir durum yok. Halkın satın alma gücü yok. İyice eridi halkın satın alma gücü. Dediğim gibi temel gıdaya erişecek parası yok insanların. Beslenemiyor insanlar.
Peki akaryakıt zamlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Akaryakıta gelen zam bütün sektörü etkiliyor.
İşte akaryakıt temel bir girdidir. Bir e, ürünün, bir e, malın üretiminde temel bir girdidir akaryakıt. Ve biz e, Türkiye'de petrolün yüzde doksan ikisini doksan üçünü ithal ediyoruz.
Abi şair. Benim de bir çift sözüm var.
Bir takım akaryakıt ürünlerini ithal ediyoruz.
Evet arkadaşlar, eğitim e, mikrofonu aldım ama sadece birkaç soru için teşekkür yaptım.
Doğalgazın yüzde doksan sekiz doksan dokuzunu ithal ediyoruz.
Biz bir nolu masadan
Dolayısıyla bunlara gelen zamlar iğneden ipliğe her şeyi etkiliyor.
e, İsmail Acer, Fikret Acer, Bilal İdiloğlu, Beyazıt İdiloğlu, Arif Gürsoy, Uğurcan Timur ve e, Fermani Türker ortak bir çalışma yaptık.
Bu dışa bağımlı, enerji yönünden biz dışa bağımlı durumdayız. Dışa bağımlılıktan ivedilikle kurtulmalıyız. Türkiye'de örneğin güneş, dünyanın en güneşli ülkesiyiz. Güneşe, güneşe dayalı, güneşe dayalı e, e, güneş, güneşten elde edilen enerji e, santrallerine ağırlık ver, vermeli Türkiye.
Ee, Arif İnal Hocam ve Filiz Şantaş,
Ve enerjide e, ithalata, dışa bağımlılıktan kur, e, kurtulmalı Türkiye.
Filiz Şantaş Hocam birlikte bir proje hazırlama grubu olarak önce bize verilen yönergeyi okuduk.
Bu, bunun için de güneşe dayalı, rüzgara dayalı e, elektrik santrallerine ağırlık verilmeli. E, yerli kaynaklara, yerli kaynaklara ağırlık verilmeli enerjide.
Yönergede e, yönergeyi onlara teşekkür ediyoruz.
Eğer biz enerjide yerli kaynaklara ağırlık vermezsek, güneşe, rüzgara ağırlık verip elektriğimizi güneşten, rüzgardan elde edecek ve e, bunun bu e, güneşe ve rüzgara dayalı e, enerji üretimini artır, e, e, yükseltmeyeceksek, arttırmayacaksak ve hala dışa bağımlılığa devam edeceksek bu sorun, bu pahalılık, bu zamlar devam edecektir.
Yönergede bir kadın, bir erkek, birisinin raportör, birisinin de sözcü olunması istenmişti. Fikret Acer Hocam e, raportörümüz oldu. Ben de grup sözcüsü olarak bu masadaki tüm arkadaşı bu raportörüyle e, geliştirdiklerimizi söyleyelim.
O nedenle enerjide dışa bağımlılığa, bağımlılıktan ivedilikle kurtulmalıyız.
Önce bizler bir beyin fırtınası yaparak engellilerin tüketici hakları bağlamında iki üç günlük öğrendiklerimizi de katarak, dinliyor musunuz biz arkadaşlar?
Yerli üretime, e, e, yerli enerji santrallerine, güneşe dayalı, rüzgara dayalı enerji santrallerine ağırlık vermeliyiz. Yerli enerji üretimine ağırlık vermeliyiz.
Peki e, Araç sahipleri bu konuda ne yapabilir? Zamlar karşısında tepkisini dile getirebilmek adına.
Aynı şekilde araç sahipleri de bunun bir ceremesini çekiyor. Özellikle dar gelirli olan araç sahipleri efendim. Onlar da aynı şekilde bir yurttaş olarak, bir tüketici olarak e, tepkisini çıkart, e, sesini çıkartmalı, tepkisini ortaya koymalı, önerilerini, düşüncelerini, görüşlerini ortaya koymalı, tüketici örgütlerine ve diğer ilgili örgütlere destek vermeli. Bu konuda mücadele veren örgütlere destek vermeli, Tüketici Hakları Derneği'ne destek vermeli, tepkilerini işte ülke yönetiminde ilgili bakanlıklara bildirmeli, sesini çıkartmalı. Yani herkes sesini çıkartmalı. Bunun ceremesini çeken, bu zamların, yağmur gibi yağ, yağan zamların, bu yanlış e, ekonomik ve sosyal politikaların, üretim politikalarının, dağıtım politikalarının ceremesini çeken halkın kim olursa olsun, hangi kesimden olursa olsun sesini çıkartmalı, e, tepkisini göstermeli ve e, bu konuda mücadele veren örgütlere de destek vermeli.
Evet. Sessiz kalındığı sürece zamların devam edeceği.
Kesinlikle. Evet.
Peki bu süreçte en çok etkilenen kesim de engelliler. Çünkü engelli maaşları da düşük olduğu için şartlara göre her ne kadar yükseltilse bile düşük kalıyor yani.
Kesin, evet, evet. Evet, kesinlikle.
Şu anda bir engelli e, maaşı bin üç yüz seviyesinde, bakım maaşı iki bin beş yüz seviyesinde, o civarlarda.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
E, neler söylemek istersiniz? Engelli maaşının düşük olduğu ortamda engelliler bu zam karşısında nasıl etkileniyor?
Efendim, engeller de aynı şekilde, yani özellikle engellerin ezici çoğunluğu yoksul kesim. Yani şimdi dört kişilik hanenin, dört kişilik hanenin yeterli ve dengeli beslenebil-, beslene-, beslenebilmesi için gerekli olan e, para dört kişilik hane için dört bin liranın üzerinde. Şimdi diğer giderlerle birlikte on üç bin liranın üzerinde. Yani on üç e, Türk İş'in, e, Türk İş her ay araştırma yapıyor ve açlık ve yoksulluk sınırını belirliyor. Aralık iki bin yirmi bir ayına ilişkin Türkiye'nin e, açlık sınırı dört bin liranın üzerinde, yoksulluk sınırı da on üç bin liranın üzerinde.
Arkadaşlar sunumlara başlayalım mı Senem Hocam? Evet. Şimdi arkadaşlar biz birinci grup olarak proje geliştirme grubumuzda İsmail Acer, Hikmet Acer, Filiz Şandaş, Gülay İbiloğlu, Beyazıt İbiloğlu, Ali Ulusoy, Onurcan Timur, Fermani Kurter ve Kamil İnal olarak güzel bir çalışma gerçekleştirdik.
Dolayısıyla e, bu açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşayan ezici çoğunluk bu sınırların altında yaşıyor. Dolayısıyla engelleri, engeller de, e, yoksul, engellerin çoğu da yoksulluk sınırı, sınırının altında yaşıyor. Önemli bir kesimi de açlık sınırının altında yaşıyor yoksulluk şeylerin, engellerin. Dolayısıyla e, bu kesime destek verilmeli, engelli kesimine destek verilmeli, devlet destek verilmeli. Çünkü engeller ailesiyle birlikte ele, ele, ele almalı aileyi.
Önce engellinin tüketici haklarının üç ilçesinde aldığımız eğitimde öğrendiklerimizi de katarak önce bir beyin fırtınası yaptık ve sorunları tespit ettik.
Yani örnek veriyorum, çocuğuna bakmak zorunda olduğu için anne baba işe gidemiyor. Dolayısıyla geliri olmuyor. İşe gidemeyince geliri olmuyor. Ya da bir takım birçok engellinin çalıştığı sosyal güvencesiz, e, güvencesiz çalışıyor, güven, güvencesiz koşullarda çalışıyor, sigortası yok.
Bu sorunlar işte bir kısmı bizim çözebileceğimiz sorunlardı, bir kısmı ise bizim çözülmesine katkıda, etkide bulunabileceğimiz sorunlardı.
Dolayısıyla ücreti de düşük ve bunlar dolayısıyla çaresiz durumda. E, açlık sınırının altında yaşıyor, yoksulluk sınırının altında yaşıyor bu kesim.
Bizler hedeflerimiz ne olsun diye ikinci beyin fırtınamızı yaptığımızda dört tane öneri geldi ve biz nihayetinde projemize iki tane özel hedef
Ve devletin ivedilikle de bu engellerin insanca yaşayabileceği koşulları sağlamak durumundadır. İnsanca yaşayabileceği ekonomik destekleri vermek durumundadır engellilere ve onların ailelerine.